Kurşun Kalem T Y T A Y T Türk Dili ve Edebiyatı YouTube kanalındasınız. Herkese merhabalar. Yeni bir video ile beraberiz. Bizleri Facebook ve Instagram adreslerimizden de takip edebilirsiniz. Videolarımızı sonuna kadar izlemenizi, abone olmadıysanız kanalımıza abone olmanızı bekliyoruz. Yorumlarınızı önemsiyoruz ve tabii ki videolarımızı beğenmeyi de unutmamanızı istiyoruz. Evet, bugün gene bir A Y T videosu çekeceğiz. A Y T videoları çekmeye devam ediyoruz. Daha önceki videolarımızda divan edebiyatının genel özelliklerini, halk edebiyatını ve halk edebiyatının kendi içerisindeki kollarını detaylı olarak söylemiştik. Bugün de İslamiyet'ten önceki Türk edebiyatından bahsedeceğiz arkadaşlar. İslamiyet'ten önceki Türk edebiyatı kendi içerisinde iki döneme ayrılıyor. Bunlar da sözlü ve yazılı dönem arkadaşlar. Sözlü edebiyat ve yazılı edebiyat olarak ikiye ayrılıyor. Ee, başlıktan da anlaşıldığı üzere demek ki yazıya geçirilmemiş ürünler var. Bir de e, yazıyla beraber kendini ve kimliğini bulmuş eserlerimiz var. Bu iki başlık aslında her şeyi de özetliyor. Evet, sözlü edebiyat Türklerin henüz yazıyı kullanmadıkları dönemdir ve milattan sonra sekizinci yüzyıla başlayıp on birinci yüzyıla kadar devam eden dönemdir. Bu dönemdeki ürünler bütünüyle sözlüdür. Düşünce ve hayaller genellikle şiir biçiminde arkadaşlar ifade edilmiştir. Bu şiirlerde şölen, sığır, yu adını verdiğimiz etkinliklerde ozan, şaman, kam, baksı, oyun adı verilen şairlerin kopuz adlı sazlarıyla arkadaşlar söylenmiştir. Evet, Türk toplumunda e, her toplum kendi şairlerine veya sözüne güvenilir, sözü tutulur insanlarına verdikleri isimler var. Ozan gibi, şaman gibi, kam gibi, baksı gibi, oyun gibi. Milletten millete göre bu isimler değişiyor. Yani bir nevi bizdeki Dede Korkut gibi düşünün arkadaşlar. İşte bu şairlerin kopuz adını verdiğimiz milli sazları var ve bu etkinliklerde işte bu etkinliklerde bu şiirleri söylüyorlar. Şölen eski Türk toplumundaki ziyafetlere verilen isim. Sığır av törenlerine verilen isim. Yu da cenaze merasimlerine verilen isim. Evet, bizim e, e, Sagu, Koşuk e, adlı videolarımızda bahsettiğimiz konuyu bir kere daha buraya almış olduk. Evet, bu etkinliklerde söylenen şiirlerde nazım birimi dörtlük, ölçü hece ölçüsü, Uyak da yarım uyaktır ve yarım uyakla birlikte, yarım kafiye ile birlikte redifte kullanılmıştır. Evet arkadaşlar, İslamiyet'ten önceki Türk toplumu göçebe bir toplum. Henüz yerleşik hayata, hayata bütünüyle geçilmemiş. Geçilmediği için de konularda aslında yaşam biçimine özgü konular. Kahramanlık, tabiat, savaş, yiğitlik, avcılık, ölüm gibi. Evet ve bu sözlü edebiyat ürünlerinin arkadaşlar dili sade. Bu ürünlerin isimleri de sav, sagu, koşuk, destan. Evet, İslamiyet'ten önceki arkadaşlar Türk edebiyatında atasözleri ve deyimlere verilen isim sav. Atasözlerine verilen isim savdır. Sagu, ölen bir insanın e, ölümüne duyulan üzüntüyü ifade eden şiirlerdir. Koşuk da aşk, tabiat gibi konulardan bahseden halk edebiyatındaki koşmanın konu bakımından, divan edebiyatındaki gazelin konu bakımından ama karşılığıdır arkadaşlar. Destanda bildiğiniz üzere e, söyleyeni belli olmayan e, manzum veya nazım nesir karışık ürünler. Biz sagu, koşuk ve destanla ilgili müstakil videolar yaptık. Arzu eden arkadaşlarımız o videoları da izleyebilirler. Evet, burada bir noktayı bir kere daha hatırlatalım. Kaşgarlı Mahmut'un Divan Lügati Türk adlı eserinde sav, sagu, koşuk örneklerine rastlıyoruz. Eğer bu eser olmasaydı bugün kaynaklardaki bu örnekleri göremeyecektik. Divan Lügati Türk bir sözlüktür arkadaşlar. Araplara Türkçeyi öğretmek amacıyla yazılmış. Türkçenin Arapçadan üstün olduğunu gösteren bir arkadaşlar amaçla vücuda gelmiş bir eserdir. Ve bu noktada Kaşgarlı Mahmut çok önemli bir arkadaşlar e, belki de e, görevi ve sorumluluğu üstümüzden almıştır. Evet, yazılı edebiyatımızda arkadaşlar Türklerin yazıyı kullanmasıyla başlayan dönem. Ve bu yazılı eserlerde de yazıldığı döneme ait ipuçları ve özellikler görüyoruz. Ve bizim Türk dilinin tespit edilebilen ilk metinleri Yenisey kitabeleri, Köktürk ve Uygur yazıtlarıdır. Evet, lisede genelde Göktürk olarak söyleniyor ama aslı Köktürk olduğu için ben bu şekliyle telaffuz edeceğim ve bu şekliyle yazdım sizlere. Ama bizim bilinen ilk yazılı metinlerimiz kaynaklarda Köktürk ve Uygur yazıtları olarak kabul edilmektedir. Evet, altıncı yüzyıl civarında yazılan Yenisey kitabelerimiz hem e, eski arkadaşlar bir e, metin ve Türk diline ait özellikler pek arkadaşlar e, yansımadığı için Yenisey kitabeleri kabul edilmiyor kaynaklarda. Köktürk ve Uygur yazıtları bizim ilk yazılı metinlerimiz olarak kabul edilmektedir. Ve bu metinlerdeki dil biraz daha edebi bir özellik göstermektedir. Ve bu dönem eserlerinin dilinin yabancı etkilerden uzak olduğunu görüyoruz. Uygur metinlerinde birkaç böyle yabancı etki olsa da genel itibariyle evet hem sözlü edebiyat ürünlerinin hem de yazılı edebiyat ürünlerinin dilinin sade olduğunu söylemeliyiz.
Köktürk yazıtlarında göktanrı inancının yazıtlara yansıdığını ifade edelim. Alfabe olarak da Köktürk alfabesinin kullanıldığını söyleyelim. Uygur yazıtlarında da Budizm ve Maniheizm inancının yansımaları görülür ve Uygurlar Uygur alfabesini kullanmışlardır. Yani bu yönüyle de aslında e, Uygur yazıtları biraz daha dini içerikli metinler. Ama Köktürk yazıtlarının biraz daha didaktik özellikler olduğunu görüyoruz. Bir anı kitabı, bir nutuk özelliği gösterdiğini de e, burada ifade edelim. Ve bu yazılı metinlerde Türk milletinin özellikleri, tarihi yapısı ile ilgili konuların işlendiğini bir kere daha tekrar etmiş olalım. Aslında sözlü ve yazılı edebiyattan çıkan bir sonuç var. Bugün e, İslamiyet'in kabulüyle birlikte gelişen edebiyatımızda halk edebiyatı sahası aslında İslamiyet'ten önceki Türk edebiyatının devamı oluyor. Bunu da burada bir kere daha hatırlattıktan sonra videomuza son verelim. Evet arkadaşlar, kısa ve öz anlatmaya çalıştık. Tüm öğrencilerimize çalışmalarında başarılar diliyoruz. Herkese iyi çalışmalar, kolay gelsin, hoşça kalın.